Görüyor musun? Heh. Heh. Böyle mi yiyecek? Heh. Allah. Al, kız mı bir erkek mi acaba ya? İşte Arife kulaklarını indirdi. Ya bakayım nasıl yiyor bu, böyle mi?
Hı hı.
Heh. Ver bana.
Ha,
Allah'ım ver bakayım. Sen sus. Hiçbir şeysin. Ay. Ya bu olmasın. <laughs> Ne yapıyor bu?
yok yok.
Ye bak.
İyi değil mi?
Oh, işte orada bak. Oh. Bu şimdi bunu yeme. Çekiyor ama <laughs> vermiyor. Ha, nasıl yiyecek bunu oğlum? Bu olur. Ye bakayım. Oo, tuh, tuh. Ulan bu tavşan da acayipmiş. <laughs> Uy, kulağına bak, kulak kulak. Oo, bu hep topraklara mı girmiş? Oy kulağına bak kulağına. Kulağına bak kulağına. Al ye la. Bu yemiyor. Sigara mı içiyor sanki? <laughs> Bunu yiyemez. Bu çalı ya. Hah. Ağzını açmıyor ki. Bunun dişi yok. Nasıl yiyecek bunu? Dişi var mı? Ya burnuna sokmayalım şeyi de. <laughs> Ay, aha, ay. Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun la? La diyorum ama kızsın belki de, ben ne bileyim. Şuna bak Allah'ım ya. <laughs> Ne güzel duruyor. Bunu şeye vereyim ben ya, İzmirli Serhat'a. Çünkü buna yer evi lazım. Toprağa girecek bu. Ne bileyim bir şeyler yiyecek topraktan. Ot yiyecek bilmem ne. Bu flat apartmanda yaşamaz ki. Huu. He. Ay, bunun ismini ne koyalım biz? Kız mı erkek mi belli değil ki. Daha dişleri büyümemiş dişleri. Bir aylık yok değil mi bu? <laughs> Şunlara bak ya. Ne güzellik vermiş Allah ona. Oo, uf, uf. <laughs> Yürüyebiliyor mu? He? Yürüsün bakayım. Dur. Hadi lan yürü. Koltuğa gel ama işeme bak var ya. Bunun sütü pis mi kokar acaba? Hadi yürü bakayım. Yürü. Yürü lan. <laughs> Gel. Oy oy oy. <laughs> Ben niye korkuyorum sanki? Aman işeme oğlum aman. Veya kızım.
Gel gel gel. Gel al. Al ye bakayım. Ye. Ye lan. Yesene. Abo, bak hele bak. Al. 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 <laughs> Acayip ya. Aa, bu aynı şey gibi diyor. Şey, aşağıdaki komşunun kızı gibi, küçük kızı gibi böyle kendini şey yaptı. Nazdan çekti. Du du du. <laughs> O kızın ismi neydi? Küçüğünün. Ceylin gibi bu ya. Bak ona. O Ceylin gibi şey yaptı. Du naz yaptı. Ceylin. <laughs> Ceylin.